Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Ne olur bana ümit verme, seveceksen başkasını.
Enver?
Ne olur bana ümit verme,
Aa, Enver, yine mi denizden geldin? Oğlum nedir senin bu deniz merakın ya?
İyi akşamlar Fatma anneciğim. Rahatsız etmedim inşallah.
Ne yapıyorsun Enver?
E, yatmaya hazırlanıyorum.
Burada mı yatacaksın?
Evet. Neden diye sor.
Sormuyorum.
Neden diye soracak olursan evde yatmaya çalıştım ama senden uzak olunca uyku tutmadı. Ben de yastığı yorganı kaptım geldim. Uyumadan önce de bir şarkı dinleyeyim dedim ama tesadüfe bak senin de en sevdiğin şarkı çıktı.
Ya tesadüfe bak sen.
Bir mahsur var mı burada yatmamın?
Ne yaparsan yap. Ama dikkat et, sürüklenme. Büyük bir gemi ezip geçmesin seni.
Vallahi sensiz olduktan sonra ezip geçsinler ne önemi var?
Laflara bak ya.
Sen de gel istersen. Bayağı yer var burada. Kıvrılır yatarız. Çok güzel oluyor ha tatlı bak. Böyle sallana sallana uyuruz.
Ben memnunum halimden. Sağ ol.
Oğlum ne yapıyor?
Çok, çok hareketli bugün.
Aslanım benim be. Babasının oğlu o.
Neyse ya. Yatıyorum ben. Müziği kapat. Odama gidiyorum.
Allah rahatlık versin hayatım.
Seni sevince anladım yaşamanın gayesini. Seni sevince anladım senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Senden gelen her cefaya bu canımı adadım. Bil ki tahammül başka birini sevmene.
Gerçekten rahatmış ha. Beşik gibi.
Bil ki tahammül edemem başka birini sevmene.
Buyurun kime baktınız?
Enver. Oğlum. Sen ne yapıyorsun burada? Ne iş? Emlakçı mı oldun yoksa? Vah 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 vah. Çok üzüldüm bak. Çok çok üzüldüm çok.
Oturabilirsin dedim mi ben sana?
Olanları duydum. Çok canım sıkıldı Enver.
Hayırdır, ne olmuş?
O sahtekar Halit mübarek senin kasetlerini metresine yollamış. Düzenbaz herif.
Senin işin tabii. Aklıma gelmişti aslında. Sen mi talimat verdin gönder diye?
Yo, vallahi benim bu işte bir alakam yok. Benim günahımı alma. Metresin kızdı mı?
Metres deyip durma lan. Karım olacak o benim. Sen engel olmasan şimdiye kadar kırk sefer olmuştu zaten de.
Yani aranız bozulmamıştır inşallah.
Bozulmadı. Barışacağız yine, kafanı yorma sen.
Yo, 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 yalan söylüyorsun. Sen siz kavga ettiniz. O kız kavga eder. Senin hep arkanda durdu. Ama nereye kadar?
Kafa ütülemeye mi geldin sen buraya Ekber Baltacı? Ha? Vallahi seninle çene yarıştıracak havamda değilim ya. Defol git hadi.
Gideceğim, gideceğim Enver. Yalnız kulağıma bir şey çalındı. Senin işlerin küçülmeye başlamış. Bir de etrafındaki adamlar birer birer seni terk ediyormuş.
Herkesi tehdit ediyorsun çünkü.
Ekber Baltacı'ya savaş açan bedelini öder.
Sen benim işlerimi dert etme. Ben toparlarım.
Toparlayamazsın Enver, toparlayamazsın. Neyse. İşte gene baba kalbi. Sana bir teklifim var. Eskisi gibi baba oğul olalım. Ambargoyu kaldırıyorum. Enver, sen bu değilsin oğlum. O kurtla, müdürle, Dağhan'la takılıyorsun. Ama onlar senin dengin değil. Sen onların gözünde piyonsun. Piyon. Bak, seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana kurtla müdürü ver. Ben de o kızla evlenmene izin vereyim. Ve tekrar Ekber Baltacı'nın oğlu olacaksın, kurtulacaksın Enver.
Senin kafana bir şey falan mı düştü? Hayırdır? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yağmur'la evlenmeme engel olmayacaksın yani.
Saray düğünü yapacağım sana, saray düğünü. İşlerin düzelecek Enver. Kurtu ver bana. Müdürle ilgili de bilgi toplarsın. Güzel değil mi? Ha? Enver'in babasıyla düzeldi arası. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Ha? <laughs> Ekber Baltacı dedi ki, düşün oğlum bunu, düşün. Sana iyi düşünmeler Enver. Hadi eyvallah.
Sen bunu bir düşün dedi Ekber.
Mısırlar saçak saçak, mısırlar saçak saçak.
Sen de dans eder misin?
Ederim ederim, hem de çok güzel ederim.
E hadi.
Ee, ben size sonra daha özel olarak etsem.
Hmm, güzel. Böylesi daha hoşuma gider.
Sana küçük diyorlar, sana küçük
Aa, ne oldu be? Hayırdır? Ha?
Tuba, Tuba iyi misin?
Tamam şöyle çekil, çekil. Bakayım. Tamam, tamam, tamam. Yok bir şey yok. Kaldırın. Hocam yok bir şey.
Hayır. Allah Allah. Enteresan işler.
İnşallah ciddi bir şey yoktur kızın.
Ha. Yok yok. Yorgunluktandır. O, yo, yorul, yani yorulmuştur belki. Oh.
Ee, siz iyi misiniz hocam?
Yo, iyiyim iyiyim ya. Sıcak mı oldu burası? Biraz bana mı öyle geliyor? Ben bir elimi yüzümü yıkayayım ben biraz.
İyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim, oturun otur. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kız nişanlım geliyor, kız nişanlım geliyor.
Ambulans, ambulans çağırın çabuk. Çabuk, çabuk. Hadi. Hocam. Hadi, hadi, hadi.
Tamam hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Tamam hadi dur. Yavaş yavaş. Yardım edin ne olur çabuk.
İnşallah yine geleceksin. Hiçbir şey olmayacak hocam.
Biliyordum. Biliyordum. Gel buraya. Gel. Gel. Yürü. Yürü.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Senden tiksiniyorum. Sen o adamdan bile kötüsün benim gözümde. Neden yapıyorsun ya bunu?
Zevk için yapıyorum.
Ya hiç o kızlara üzülmüyor musun sen? Sen de kadınsın.
Ahmet! Üzülmüyorum.
Ben daha önce hayatımda kimseye yumruk atmadım biliyor musun?
Ne yani?
İyi misin? Hadi.
Bu tarafta gel.
Ne oldu? Niye durduk burada?
Son durak.
Biraz uzun mu sürdü? Yardım etsek mi? Halleder o.
Biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın.
Neredeyim ben? Aa, ne oldu be? Hayırdır? Ha?
Tuğba, Tuğba iyi misin? Tamam şöyle çekil. Yok bir şey tamam yok. Götür. Çekil bakayım. Çekil. Hocam yok bir şey.
İnşallah bir şey yoktur kızım.
Hadi hadi hadi.
Ambulans çağırdılar, çabuk gelin. Ambulans çağırdılar, çabuk gelin.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi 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 hadi. Yardım edin ne olur çabuk.
Hocam iyi olacaksın hocam. Dikkat edin hocam.
Hocam Allah yardım edin. Yardım edin.
Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ha? Geri götürün beni. Ha, sen ha?
Hocam çok büyük hayranınızım.
Melek yüzlü şeytan seni. Bak bu yaptığınız var ya suç. Adam kaçırma, gasp, haneye tecavüz.
Burada yeterince suç var Arif Bey.
İzin dışında insanların videolarını çekmek, gasp, şantaj, tecavüz. Bir bin sene yersin sen.
Mesut'un evdeki kızlar konuşmaya hazır. Bakalım senin evdekiler neler anlatacak.
Onlar konuşmazlar. Korkarlar benden.
Niye korkuyorlarmış senden?
Bana bir şey olmayacağını bilirler.
Hı. Niye sana bir şey olmuyor?
Bana kimse dokunamaz. Mehdi'yim çünkü ben.
Oh. Nesin nesin bir daha söyle.
Seçilmiş insanım ben.
Daha çok ağzın insan gibi duruyorsun.
Cahilsin. Cahil, hadi bak. Dokun bir daha da nasıl çarpılıyorsun ha?
Çarpılmadım lan. Arif. Sen yanlış biliyor olmayasın. Belki de sıradan birisin. Belki sadece yalancısın, dolandırıcısın. İğrenç bir sahtekarsın.
Korkmuyorum hiçbirinizden. Ölümden de korkmuyorum. Çünkü ben ölmeyeceğim. Bu beden ölebilir ama başka bir bedenle geri geleceğim.
Korkma korkma. Öldürmeyeceğiz seni. Kurt.
O ne? <laughs> Ne, ne yapacaksın onunla?
Bununla senin en değer verdiğin şeyi keseceğim.
Hayır.
Hadım edeceğim seni.
Hayır, hayır, hayır.
Tut.
Yapma, yapma, yapma. Tamam, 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 tamam. Kesme, kesme lütfen. Tamam, her şeyi söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim, her şeyi itiraf, itiraf edeceğim. Yapma lan. <laughs> Hayır, hayır, ne olursun yapma, yapma.
Her şeyi anlatacaksın lan.
Tamam.
Hayal'in ölüm emrini nasıl verdiğini söyleyeceksin. O insanları nasıl dolandırdığını, nasıl kandırdığını, gerçek Mehdi olmadığını da söyleyeceksin.
Tamam. Tamam.
Konuş. İsminle başla.
Ben Arif. Mübarek.
Ben gerçekten Mehdi değilim.
Enver?
Babacığım nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın evladım? Enver düşündün mü? Kurtla müdürü bana verecek misin?
Düşündüm düşündüm. Uzun uzun düşündüm teklifini. Sana cevabımı iletmek için aradım.
Hadi bekliyorum, bekliyorum. Söyle çabuk hadi.
Git.
Ne diyorsun lan hayvan oğlu hayvan?
Git diyorum işte. Cevabım bu. Bir de şu aralar haberleri kaçırma ha. Senin arkadaşınla ilgili bomba gelişmeler var.
Kiminle ilgili?
Arif Mübarek. Hani benim şu piyon olduğum ekip vardı ya. Kendisini ömür boyu hapse attıracak kanıt buldu. İnşallah herifin kasasından senin de kirli çamaşırlarını ortaya dökecek kanıtlar çıkmaz. <laughs> Hadi kal sağlıcakla.
Yandı gülüm keten helva.
Bebeğim. Nasılsın?
Eh işte.
Çiçekleri gördün değil mi?
Gördüm. Ama bir anlamı yok benim için. Çiçekle olacak bir şey değil bu.
Doğru. Haklısın.
Ne bu?
Haberi oku.
Arif mübarek tutuklu yargılanacak.
İşi bitti. Ömür boyu hapiste olacak. Benim de biraz da olsa katkım var.
Nasıl yani?
Yani işte herifi içeri biz attırdık, operasyon yaptık. Abinle birlikte. Gerçekten. İstersen abine sor.
Yok. Tamam, sen öyle diyorsan. Tamam.
Beni affedebilecek misin?